Yaptığı değişikliklerle oyunun e, kaderini çevirdi. Davidson'un Davidson hamlesi e, oyunun tamamen yönünü değiştirdi. Maçtan kısa kısa notlara e, vermek gerekirse Afobe on altı, Baker dört maç sonra ilk on birde başladı. E, açıkçası Afobe'nin performansı da e, hiç iyi değildi. Gerek Baker'da keza iki oyuncu da e, beklentinin çok altında kaldı sevgili izleyenler. Evet, tekrar e, yayınımızı yeni açanlar için e, tekrar e, anlatmak gerekiyorsa Trabzonspor Alanyaspor'a üç bir kaybetti kendi evinde. Rakip e, Alanyaspor'un golleri altmış altı, yetmiş üç ve doksan artı sekizde geldi biliyoruz. Maça da on dakikalık bir e, uzatma e, gelmişti. Trabzonspor elli bir puanda e, kaldı sevgili izleyenler. Gökmen abi gel. Evet. Evet, şu anda da İhlas Haber Ajansı Trabzonspor muhabiri Gökmen Şahin'le birlikteyiz. Gökmen Şahin, e, yine ev, yine Akyazı, yine mağlubiyet. E, Fenerbahçe maçı. Şimdi bu maç e, Trabzonspor neredeyse evinde hiç oynamıyor diyebilir miyiz?
Yani hiç oynamıyor demeyelim de yani Trabzonspor istediği oyunu yansıtamıyor sahaya. E, niye yansıtamıyor? Belki e, Trabzonspor artık oyun tarzını biraz daha değiştirmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Yani bu maçta da bunu gördük. Hani bekle dur anı yakala olay artık Trabzonspor için kapandı diye düşünüyorum. Trabzonspor'un bu tarz maçlarda gerçek kimliğiyle beraber yani yani Trabzonspor bir nevi çözülmüş gibi bir pozisyonda şu an.
Çözdüler mi Trabzonspor?
Hani bekle dur anı kolla yakala anı ama artık da anları size vermiyor kimse. Bir de özellikle rakibin e, güçlü oyuncuları, yani güçlü oyuncuları, yetenekli oyuncuları varsa zaten sizin direncinizi kuruyor. Kırdığı zaman da işte bu, bu tarz sonuçlar ortaya çıkıyor.
Evet, mücadelede kırılma anları var mesela. Ee, ikinci yarıda e, ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda dört gol birden oldu. Bir anda koptu maç.
Evet.
Ee, burada önemli nokta oyuncuların çok pas hatası. Geçtiğimiz maçlara nazaran çok pas hatası yaptılar.
Ya şimdi önceki par yani şimdi önceki maçlarda Trabzonspor daha çok oyunu önde basan, pres yapan bir takım pozisyonundaydı ama artık o presi de göremiyoruz Trabzonspor'da. Ee, artık bir, yani oyuncuların belki haftalar ilerledikçe bir mental yorgunluk mu hakim veya e, bazı oyunculara rakipleriniz artık önlem mi alıyor? Özellikle Nwakaeme'nin etkisizliği, işte Ekuban'ın da bu anlamdaki etkisizliği e, sorgulanması gerektiğini ben düşünüyorum. Veya buraya farklı e, çözümler bulması gerekiyor Trabzonspor. Çünkü sizin oyunu çözen, rakibi çözen iki oyuncunuz kilitleniyor. Kilitlendiği zaman da Trabzonspor bu anlamda hamle yapmakta, oyunu çözmekte, oyunu e, ön tarafa taşımakta zorlanıyor. E, tabii bunların çözüm noktası da Abdullah Avcı. Bunları çözecektir ama bu müsabaka özelinde baktığımız zaman Gerçekten Trabzonspor yani ilk yarı zaten e, ne yapmak istediğini yani bilmeyen bir takım görüntüsü. Yani istediklerini yapamayan, e, yani bir şeyler yapmaya çalış, çalışıyor gibi gözüken ama ne yaptığı belli olmayan bir Trabzonspor izledik. İkinci yarıda da bu yansıması oldu. Sonuçta rakip e, geldiği pozisyonlar, yani yakaladığı pozisyonlarda değerlendirdi. Bence e, müsabakanın hakkı zaten Alanyaspor'un da ona yazılırdı bu müsabaka. İyi oynadılar.
Çok da kaçırdılar zaten.
Çok da kaçırdılar gerçekten. Yani biraz e, oyuncuların artık maçlara konsantre olmakta mı diyelim? Yani çok isteyen takım.
Burada apaçık bir şekilde bence konsantrasyon eksikliği vardı bu maçta.
Yani evet, konsantrasyon eksikliği de vardı ama burada e, Alanyasporlu oyuncular mı sahada? O ilk yarıdaki pas trafiği, oyunu Trabzonspor yarı sahasına yıkmalarından belliydi. Zaten bu oyunu ikinci yarıya da böyle taşırsanız sonuç kaçınılmaz olur.
İstersen bir oyuncu tercihinde e, gidelim. Trabzonspor'da biliyorsun ki e, Flavio ilk on bir oyuncusuydu.
Evet.
Daha sonra e, Kasımpaşa maçında da Abdülkadir Parmak e, bu görevi devraldı. Bugün ise enter, e, bir kararla Baker başladı.
<clears throat> Yani
Baker da ikinci yarı oyundan alındı. E, bu tercihleri nasıl değerlendiriyorsun?
tercihler demek tutmadı. Yani hocanın e, zaten ilk, oyunun ilk bölümünde belliydi. Aslında ben değişiklikle başlamasını düşünüyordum ama nedense hoca demek farklı şeyler düşündü saha içerisinde. Ve o değişikliklere gitmedi. E, ama e, tabii bu, bu tercih ama bu tercihler bazen tutmuyor. Bugün de Trabzonspor e, bu tercihlerde istediğini elde edemedi. E, bana göre e, yanlış tercih oldu. Yani belki taktiksel olarak düşündüğü zaman Abdullah Avcı farklı şeyler düşünüyor. Tabii biz onun ne düşündüğünü şu an bilemeyiz, bilemiyoruz ama dediğim gibi sahada bu e, yani e, sonuçta e, yapmış olduğu tercihlerin ilk yarıdaki oyun tarzıyla beraber oturmadığını e, görmesi gerekiyor saha kenarında.
Yani sorusu cevabını verecektir muhtemelen.
Muhtemelen gördü ama ikinci yarıda aynı şekilde başladı. E, ve sonucu da üç birlik skorla e, almış oldu diyelim.
Evet, zirveden iyice e, bu skor uzaklaştırdı artık Trabzonspor'u da.
Ha, zirveden belki uzaklaştırdı demek e, bu matematiksel e, evet matematiksel olarak belki bunu söylemek çok doğru değil şu an ama çünkü mo, e, ligin e, boyu da artık e, tam kısaldığı seviyelerde değil.
E, ya Beşiktaş'ın alacağı sonuca göre de değişecek tabii. Hı? Bir moral bozukluğu.
Ama tabii ki moral motivasyon anlamında bir e, Trabzonspor'da bir ağır bir e, yarası olacaktır. Özellikle Vitor Hugo'nun da cezalı duruma düşmesiyle beraber e, Trabzonspor inşallah önümüzdeki hafta Erzurumspor'la zor bir deplasmana gidecek. Çünkü, çünkü o da gelsin Yunus kardeşimiz.
Yunus Emre Sel de geliyor şimdi. A Spor'un değerli e, muhabiri, Tra- e, Sabah Gazetesi'nin de muhabiri, Trabzonspor muhabiri.
Evet. Evet, o da farklı şeyler söyleyecektir tabii benden e, ziyade. E, istersen ben ona bırakayım.
Yok, gitme.
He.
E, gitme, beraberiz abi.
Yok, sorun yok Gökmen abi. Ee, dedi ki Gökmen abi, Baker değişikliği e, bence yersiz gibi bir ifade kullandı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben Baker'la başlamasının hatalı olduğunu düşünüyorum ilk başta. Çünkü Abdülkadir Parmak bence e, orta sahada dinamikliğiyle, enerjisiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Flavio'nun direkt kesilmesini zaten çok fazla anlamamıştım. Direkt böyle bir hamle yapmasını da çok fazla e, Neden onun nedenini düşünemiyorum. Tabii ki teknik direktör Abdullah Avcı'nın bildiği, düşündüğü, kafasında kurguladığı farklı şeyler vardır ama bu maç gösterdi ki orta saha üstünlüğünü tamamen rakibe veren bir Trabzonspor vardı sahada. Orta sahayı çok rahat bir şekilde ileriye geçmeyi başardı Alanyaspor. Onlara çok fazla topla oynama şansı verdik ve biz aslında çok övündüğümüz pas trafiğini, ayaklarını iyi kontrol edebiliyoruzdu. Bugün Alanyaspor'u da görünce dedik ki ya biz bunu iyi yapamıyormuşuz. Yapan Alanyaspor varmış diye net bir şekilde gördük.
Yani e, ikinci yarı Davidson hamlesi yaptı ve maçı kopardı. E, burada Davidson'un bu kadar rahat kalmasındaki ana faktör sizce orta sahadaki e, oyuncuların kopukluğu muydu?
Ya tabii ki Trabzonspor orta saha direncini sağlayamadı.
Çok rahat bir şekilde savunmayı zorladı.
Zaten e, burada ben de biraz önce söyledim. E, Trabzonspor ilk yarıdaki oyun tarzıyla beraber ben ikinci yarı açıkçası değil. Ama nedense böyle bir tercih yapmadı Abdullah Avcı. E, çünkü etkisiz de ilk yarıda zaten top rakipteydi. Rakip oynadı topu. Trabzonspor izledi kendi sahasına çekilerek. Yani belki anı yakalamaya çalıştı ama artık o anı size yakalatmıyor kimse.
Beş korner attılar.
Yani artık da o anı yakalayamıyorsunuz. Yani rakipler de sizi çözmeye başladı. Özellikle e, atletik oyunculara sahip olan Alanyaspor'un karşısında Trabzonspor anı yakaladığı zaman böyle sıkıntılarla, böyle sonuçlarla karşı karşıya kalıyor.
Peki sen Yunus Emre, Trabzonspor'un sistemini çözdüler mi artık?
Çok rahatlıkla çözdüler. Yani rakip şunu biliyor artık. Trabzonspor maçının ilk otuz dakikasında temkinli oynuyor, tedbirli oynuyor. Ben ilk otuz dakikada baskı kurayım, kendi oyun üstünlüğümü kabul ettireyim. İlerleyen dakikalara da bunu daha rahat yayarım. İlk otuz dakika Trabzonspor'un baskısız oynadığını bildiği için Davidson hamlesini ikinci yarıya sakladı. Maçtan önce seninle konuşmuştuk. Bu kadro sanki ben skora ikinci yarıda gideceğimin e, kadrosu demiştik aslında Çağdaş Atan'ın kadrosu. Nitekim öyle de yaptı. İkinci yarı oyuna koyduğu hamleler daha da önemli. Aslında dört tane direkt oynayacak oyuncusu yoktu bugün Alanyaspor'un. Yani Trabzonspor'a göre daha fazla eksikleri vardı. Ama nasıl oynamasını bildi, bekledi, sabırla oynadı. İkinci yarı sonuca gitti ama bu oyun fırsatını ona Trabzonspor verdi.
Trabzonspor'u Trabzonspor'un taktiğiyle vurdu o zaman.
Evet, aynen öyle. Sabrederek vurdu.
Peki Sayın Gökmen Şahin, bir penaltı pozisyonu oldu. VAR'a gitti hakem. E, orada dikkatimi çekti. Hiç kimse itiraz etmedi Trabzonspor'dan. Yani
En büyük sorun.
Yani
yani bu sorunun önüne nasıl geçilebilir?
yani şimdi haftalardır hakemler eleştiriyor Trabzonspor tarafından ama hiç kimsenin beklemediği bir anda VAR'dan bu sefer e, şey geldi.
E, bu çünkü
İkaz geldi yani penaltı pozisyonu ile ilgili.
Hı.
Yani yani burada hakemi de çok konuşmak da ne, ne kadar doğru bilmiyorum ama sonuçta Trabzonspor'un hakemlerden yana canı yanında kesin. Yani burada aman bize bir mavi boncuk dağıttılar da aman hakemleri biz burada e, hayır hayır yani şimdi hiç kimsenin itirazı, şimdi dediniz ya oyuncular bile itiraz etmedi.
Yok, mavi boncuk değil. Ben burada Trabzon
Yani hiç kimsenin beklemediği bir anda bir penaltı pozisyonu geldi ama bakıyorsunuz pozisyonu penaltı çünkü kaleye giden top eliyle kesiyor. Biz de belki oyun içerisinde fark edemedik. O an çok ince bir nüans vardı orada ama yani sonuçta bu musabakada böyle çok öyle hakem konuşulacak bir durumda olmadı açıkçası. Yani hakemin konuşulacağı bir musabaka olmadı. Çünkü siz Sahada yoktu yani Trabzonspor bu anlamda. Yani pozisyon anlamında da yoktu. Hiç, yani ben Trabzonspor'u bu akşam oyun tarzını, ne yapmak istediğini çok çözemedim.
Bence Fener maçından da kötü bir Trabzonspor var.
Yani ben biraz arkadaşlar da tribüne söyledim. Tra- Trabzonspor oyuncuların en zor maçıydı bana göre. Çünkü çok şaşkın ve temkinliydiler. Yani biraz da ürkek mi oynadılar artık? Trabzonspor dediğim gibi kendi oyun tarzını artık yavaş yavaş oturtması gerekiyor. Yani Trabzonspor'un alışmış olduğumuz oyun kültürü var geçmişten gelen. Ona dönmesi gerekiyor ama e, tabii yani sonuçta bu tarz maçlarda oluyor. E, olmuyor değil. E, ama Trabzonspor şimdi Abdullah Avcı geldiğinden beri belki de üç tane gol yemedi hiçbir rakipten.
Hı hı.
Ama bu akşam yedi. İlki de yaşamış olduk bu anlamda.
Her şeyin bir ilki var.
Ama bundan sonraki tabii Trabzonspor'un daha dikkatli olması gerektiğini ben düşünüyorum. Biraz e, oyun opsiyonlarını geliştirmesi gerekiyor. Çünkü bu oyun Trabzonspor'a e, belki de bu sıralamada kalması için de yetmeyecektir.
Peki e, oyunda yetmişten sonra Trabzonsporlu oyuncularda bir kondisyon düşüklüğü oldu. E, benim gözlemlerime göre pozisyona girmede de sorun yaşadılar. E, gerek Nwakaeme, gerek Ekuban, gerek Bakasetas hiç kimse bu kilidi açamadı. E, kondisyon anlamında Trabzonspor'un yeterli olduğunu düşünüyor musun?
Ya normal bu maça kadar o anlamda bir sıkıntı yaşamıyordu Trabzonspor. Yani doksan dakikaya bu enerjisini yayıyordu, mücadelesini yayıyordu ama bugün Alanyaspor o kadar fazla pas trafiği yaptı ki Trabzonsporlu oyuncular o pas bağlantılarını kesebilmek için ekstra mücadele etmek zorunda kaldılar. Ekstra koşular yapmak zorunda kaldılar. Onun yorgunluğu o son yirmi dakikaya yansımış olabilir ama yine de son on dakika Trabzonspor'un belki de en iyi oynadığı, maçın geneline bakıldığında en iyi oynadığı dakikalardı. Yani hatta senle de orada konuştuk. Neden bu kadar beklediler diye oynamak için diye konuştuk. O on dakikalık bölümü doksan dakikaya yayabilseydi belki skor en azından bu şekilde olmazdı. Belki puan çıkarabilirdi bugün Trabzonspor ama yine işin özetinde bugün Alanyaspor belki bu karşılaşmayı kazandı ama Trabzonspor buna fırsat tanıdığı için bu karşılaşmayı kazandı.
Yani hak ederek kazandılar. Yani bu galibi tebrik etmek gerekiyor burada da, bu ayrı bir konu.
Evet tabii ki.
Yani benim beklediğim Trabzonspor açıkçası daha çok topa sahip olan bir Trabzonspor'du ama e, bilmiyorum, istatistikler gelmedi. Belki de daha fazladır ama e, topa sahip olduysa da o istediği paslar yapamadı. Mesela bugün Uğurcan hiç gününde değildi. E, çok kötü paslar çıkardı. E, savunma dengesizdi biraz. Onlar da herhalde e, bir kopukluk yaşadılar. Komple takım halinde bir e, sorun olduğunu gördüm.
Bir Bakasetas'ın enerjisi biraz yüksekti.
Hatta çabaladı.
O çok bastı, pres yaptı, çabaladı. Oyuna girdikten sonra Yunus Mallı, Yusuf Sarı o doksan dakika boyunca diğer oyuncuların yapamadığı koşuyu Yusuf Sarı, e, Yusuf, Yunus Mallı araya bir koşuda yaptı farkında.
Yusuf.
Tam kaleci aldı Serkan Kırıntı'nın hemen önünde. Diğer oyuncular doksan dakika boyunca onu yapmaktan imtina etti. Yusuf Sarı ceza sahası içerisine top taşıyan tek oyuncu oldu. O girene kadar ceza sahası içerisine top taşıyamadık. Dolayısıyla Abdullah Avcı muhtemelen bu maçtan sonra, ki Erzurum maçına kadar daha süre var. Arada bir maç yok. İyi bir süre var. Yani yedi günlük bir süreden bahsediyorum. Bence bir şeyleri değiştirecektir artık. Çok önemli kararlar alır, alır diye tahmin ediyorum.
Yani ne anlamda? Ee,
yedeğe çekilmesi, biraz dinlendirilmesi gereken oyuncular var. Şimdi e,
Mesela benim vereyim örnek Ekuban.
direkt ben de onu verecek. Yani çok beğeniyor.
Yani Ekuban mesela bugün de
Ben Ekuban'ın hayranı bir isim. Yani mücadelesine, hırsına kesinlikle çok çok beğeniyorum ama altı haftadır, yani beş altı haftadır Ekuban'ın o eski kimliğinden çok uzak bir görüntüsü var.
eski dediğimiz yani altı haftadan öncesi Ekuban bu takımı taşıyan da Bakasetas, Bakasetas gelene kadar bu takımı taşıyan da daha sonra e, Kanada çekildikten sonra Ekuban'da çok ciddi bir e, form düşüklüğü yaşandı.
İşte tabii ki tabii ki. Sezon başındaki aynen.
E, ama e, bütün maçlara da on birde başladı. E, tabii biz Ekuban yedek oyuncudur demiyoruz. Ekuban kuşkusuz bu takımın en önemli silahlarından bir tanesi. İlk üçte olacak isim Trabzonspor'da.
Tabii ki.
Ama e, ben şunu anlamıyorum. Bir oyuncu performans düşükse o oyuncu yedeğe çekilmeli. E, veya arkasında bekleyenlere şans verilmeli. Arkasında bekleyenlerin moral, motivasyon, performansı da artmalı. Şimdi orada o bekleyen oyuncu e, şans gelmedikçe kendisini değersiz hissediyor. Bu sefer de oyuna girdiği zaman e, bir katkı veremiyor. Ya artık ben de bu senin dediğinin artık gerçekleşmesi gerektiğini düşünenlerdenim ya. E, Ekuban.
Yani Ekuban bunu... Gökmen abi buyur abim gel.
Gökmen abiden de Ekuban yorumu alacağım birazdan.
Yok yok ben
Biz Ekuban'ı konuşuyorduk. Dedik şunu yaptık abi. Dedik
Neden olmuyor Ekuban? E, dört beş haftadır deniyor.
bir değişim yapacak mı sence Abdullah Hoca öncelikle onu da söyleyelim.
De
kadrodan bu yani bence ileri uçta bir değişik versiyonlar denemesi gerekiyor. Yani artık e, bazı oyuncuları da saklaması gerektiğini düşünüyorum ben oyun içerisinde. İkinci yarıda mesela Davidson hamlesini yaptı ve iki gol attı. Yani bu tarz oyuncuların Trabzonspor elinde ya da kulübesinde yanında tutması gerektiğini düşünüyorum ben Abdullah Hoca. Çünkü sizi artık rakipler e, çözdüğü noktada bunu yapabilir. Yani özellikle Nwakaeme, yani bunlar sonuçta şey değil ki kesilmeyecek oyuncular değil. Yani istediğiniz zaman kesebilirsiniz ya da kulübesinde tutabilirsiniz. Yani yani Ekuban bunları yani
Daha önce de beklediler zaten kulübede. Çok bekledi.
Ekuban çok bekledi de Nwakaeme çok alışık değil.
kesmeyeceğiniz yani ke, yani bunlar kesilmez diye bir kural yok.
Ya evet bakalım.
Böyle bir kanun da yok. Varsa bilmiyorum, sözleşmelerinde öyle bir madde varsa. O ayrı bir şey ama her oyuncu e, performansı düşükse tutturabilir. Yani bunları Trabzonspor kulübü yapabilir. Teknik direktör de yapabilir. Yani bunları yapmaması için bir neden yok. Engel yok bana göre. Ama Ekuban'daki düşüklük e, niye oluyor? Niye böyle? Ama bu zaman zaman oyuncularda olabilir.
Başkanın aracı gidiyor bu arada.
Evet, başkan demek başka yerden inecek.
Herhalde aşağıdan çıkacak.
Yani her zaman şey.
Ee, buradan da yayınımızı izleyenlere söyleyeyim.
Tabii bu skorlardan sonra
Başkan röportajı olmayacak. Ee, mağlubiyette konuşmadı.
yani belki oyuncunun farklı sıkıntıları olabilir. Yani bunlar performans düşüklüğü olabilir. Belki farklı beklentiler içerisindedir. Yani sezon sonu sözleşmesi bitiyor galiba Ekuban'ın. Yani bunlar da çok konuşmak çok doğru değil ama yani e, yani ve belki farklı beklentisi içerisinde olabilir.
Yok, sözleşmenin bitmesine daha var.
Her şey olabilir Hasan. Yani oyuncu e, tabii ki her zaman üst düzey performans ortaya koymayabilir ama e, zaman zaman böyle e, düşüşlerde olabilir. Ama bunları da dinlendirmek gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Oyuncu röportajları başlayacak birazdan.
Aynen oraya geçeceğiz.
Ee, o tarafa biz de geçelim. Ee, yayınımızı e, izlediğiniz için şimdilik teşekkür ediyoruz. Oyuncu röportajlarına doğru geçiş yapıyoruz. Birazdan tekrar sizinle olacağız.